Herkese selamlar arkadaşlar. 4 Ekim Salı İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. 4 Ekim Salı günü Şampiyonlar Ligi maçlarımız var ve Şampiyonlar Ligi için bir tane kupon önerimiz olacak. İddaa'da 1.91 oran yapıyor. Avrupa'daki oranına da birlikte videonun sonunda kuponumuzu oynarken göz atmış oluruz. Şampiyonlar Ligi bülteni Salı ve Çarşamba günü devam edecek. Çarşamba günü içinde yine bir tane kupon önerimiz olacak YouTube'dan arkadaşlar. Gene bu videomuzu da, yani çarşamba videomuzu da salı gününden biraz erkenden yüklemeye çalışacağız. Böylelikle salı günü öğleden sonra hem salı kuponunu hem de çarşamba kuponunu görmüş olacaksınız. Dilerseniz bunları birlikte de bir kombin haline getirip değerlendirebilirsiniz. Belki bazı arkadaşlarımız vardır. Bir tane maç salı kuponundan alır, bir tane maç çarşamba kuponundan alır. 2 günlük kendine birer maç seçip bir rolling kuponu yapabilir. Böyle oynayan arkadaşlarımız da vardır mutlaka. Ki ben de her zaman bu tarz kuponları da tavsiye ediyorum ama genelde tabii ki İddaa oynayan arkadaşlarımız biraz sabırsız olduğu için böyle bekleyemiyor. Ama bekleyen arkadaşlarımız vardır. Yani şunu yapabilirsiniz. Belki salı günü kuponundan içinize sinmeyen bir maç vardır. Onu değerlendirmezsiniz. Salıdan bir maç alıp çarşambadan da gene aklınıza yatan bir maç alıp bu şekilde değerlendirirsiniz. En azından bizler de bu şekilde bir kolaylık sağlamış oluruz sizlere. Tabii ki pazar günü videomuzda özellikle yorum yapan, videomuzu beğenen arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Desteklerinden dolayı sağ olsunlar. Güzel bilgi gösterdiler videoya. Gene aynı şekilde inşallah hem bu videomuzda hem bundan sonraki videolarımızda da bu destekleri görürüz. Tabii ki ben de şahsen elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Kimi zaman başarılı oluyoruz, kimi zaman başarısız oluyoruz tabii ki. Önemli olan devamlılık diyorum. Pazar günü mesela kuponumuzdaki iki tane üst tercihimizden bir tanesi 2 golde kaldı. Diğer maçta da mesela 8 gol oldu. Çılgın bir 4-4'lük çılgın bir maç oldu. Olmadı. Şimdi salı ve çarşamba günü Şampiyonlar Ligi bültenleri var önümüzde. Bunlara bakacağız. Tabii ki WhatsApp grubumuzda da devam ediyoruz paylaşımlara. Orada da hafta sonu iyi bir gün, iyi bir hafta sonu geçirdik diyebilirim. Pazar günü 3 tane kupon paylaşmıştık. Günün ana kuponları olarak bir tane ana kupon, bir tane korner kuponu, bir de basketbol kuponu. Basketbol kuponu ve korner kuponumuz çok güzel bir şekilde kazandı orada. Ana kuponumuz kaybetti. Hangi maçtan kaybetti derseniz hiç de şaşırmayacağınız bir maç. Tabii ki derbi maçı. Çok berbat bir derbi oldu. Beklentinin çok altında kaldı. Ana kuponumuza yazmıştık o maçı. Üst olarak yazmıştık. Oradan gitti ama diğer iki kuponumuz güzel kazandı. Kornerlerimiz çok iyiydi pazar günü. Korner listesi paylaşmıştık. 7 tane maç, bunların 6 tanesi kazandı. Tek bir tane Sassuolo maçının gelmedi. Onun dışında çok güzel korner maçları da yakaladık. Özellikle kornerlerden güzel kazanan arkadaşlarımız oldu. WhatsApp grubumuza hani katılmayı düşünürseniz, ne oluyor ne bitiyor bilgi almak isterseniz Instagram üzerinden bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Instagram'da adresimiz Winners TV YouTube birleşik halde yazdığınızda sayfamız karşınıza gelir zaten. Oradan bizle iletişime geçebilir ve grupla ilgili detayları alabilirsiniz. Şimdi salı günü için iki tane maç seçtik. Şimdi sırayla maçlarımızı analiz edelim.
Ardından da kuponumuzu birlikte oynayalım. Şimdi Juventus Victoria Pilsen maçı ile başlayalım. Almanya'da bültende bu arada salı günü en favori görünen takımlara baktığımızda Bayern Münih ve Liverpool öne çıkıyor. Ben Liverpool maçını değerlendirmeye almadım. Bayern Münih'i değerlendirmeye almak istedim. Çünkü muhtemelen günün en çok tercih edilen maçları bu iki maç olacak. Liverpool'un biraz son dönemdeki mevcut formu beni tedirgin ediyor. Kazanırına ya da iki gol atarına hiçbir oran olmadığı için onu değerlendirmeye almadım. Ama Bayern Münih maçı güzel duruyor. Neden güzel duruyor? Şimdi Bayern Münih'e baktığımızda özellikle ligde kötü bir sekans geçirmişti. 4 maç üst üste kazanamamıştı ki çok da Bayern Münih'in alışkın olduğu bir durum değil. Ama Bayer Leverkusen karşısında hafta sonu 4-0 kazanarak en sonunda o kötü seriye bir son verdiler. Güzel de oynadılar. İlk yarıdan 3-0'ı gördüler. Şampiyonlar Ligi'nde ilk iki maç Inter, Barcelona zaten kendilerinin rakiplerini 2-0 2-0 yenip 6 puana ulaştılar. Victoria Pilsen de grubun zayıf halkası 0 çekti. Barcelona ve Inter mağlubiyetleri var. Özellikle ilk maç hani Bayern Münih maçıyla kıyaslayabileceğimiz bir Barcelona maçı var. İspanya'da oynadı. Deplasman takımı Victoria Pilsen'in 5-1 kaybetmişti orada. İlk yarıda 3-1 yenik duruma düşüp ikinci yarıda 5-1'lik bir skorla sahadan yenik ayrılmıştı. Şimdi burada da Bayern Münih'ten de benzer bir tarife yer mi? Yeme ihtimali yüksek duruyor. Bayern Münih'te koronavirüs vakaları var. Müller virüse yakalandı, olmayacak. Kimmich yine olmayacak bu maçta ama tabii ki alternatifleri var. Kimmich'in yerine Goretzka zaten iyileşmişti. Orta merkezde Goretzka Sabitzer ikilisi oynaması bekleniyor. Büyük ihtimalle de Müller'in yerine Gnabry ilk 11'de başlayacaktır burada. Tabii ki Bayern Münih'in bir de hafta sonu Borussia Dortmund'la Dortmund derbisi var. Onlar adına önemli bir derbi Almanya'da Dortmund cumartesi günü oynayacaklar. Zaten kadroda birkaç eksik varken burada Nagelsmann'ın takımını özellikle ilk yarı hücumu oynatıp ilk yarıdan istediği skoru aldırıp ikinci yarı biraz hem düşük tempoda geçirip hem de belki dakika 60-65'ten sonra birkaç tane böyle as oyuncularını da kenara alıp dinlendirebileceğini, Dortmund maçına saklayabileceğini düşünüyorum. Zaten Bayern Münih'in takım golünde bile 3 gol atarının oranı bile 1.16 gibi bir oranı var. Yani Bayern Münih'in 3 golüne bile gidemiyorsunuz bu maçta. O yüzden burada iki tane seçenek öne çıkıyordu bu maçta oran açısından yakalanabilecek oranlar. Bayern Münih'in biraz önce saydığım nedenlerden ilk yarıdan işi bitirebileceğini, işi bitirmeye gidebileceğini düşünüyorum. O yüzden ilk yarıdan 2 gol beklenebilir. İlk yarı 1.5 üst ya da Bayern Münih'in her iki yarıyı da kazanabileceği, hem ilk yarıda kazanıp ikinci yarıda da kazanabileceği. Ama ben burada direkt ilk yarıdan işi bitirmek istedim. İlk yarı 1.5 üst oranında güzel de bir oranı var. 1.50'lik oranı var. Bayern Münih ben kendi evinde ilk yarıda 2 tane en azından gol atabileceğini düşünüyorum. Tabii ki takım Bayern Münih golüne de gidilebilir ilk yarıdan 2 gol atarına. Hani bir ona gerek duymadım. Ben hani belli olmaz, futboldur. Pilsen belki bir kontra yapar, bir atar. Bayern Münih bir tane atar, 1-1 biter belki ama özellikle Barcelona maçında benim izlediğim Pilsen'in Bayern Münih'e karşı dayanması zor görünüyor. Bayern Münih burada kalitesini ortaya koyar. Bence ilk yarıdan işi bitir diye düşünüyorum. 1.50'likte güzel bir oranı var ilk yarı 1.5 üstünün. Bu da aynı zamanda kuponumun ilk maçı olacak.
Şimdi kuponumun ikinci maçında biraz da oran tamamlayabilmek için seçmek istedim ama çok videonun başında söylediğim gibi Liverpool'la Bayern Münih haricinde çok ideal karşılaşmalar bültende görünmüyor. Tabii bir de Ajax Napoli maçı var. Orada da 2.5 üst KG varlar öne çıkıyor ama bana göre çok tehlikeli bir maç Ajax Napoli maçı da. Özellikle Napoli'nin grubundaki pozisyonundan dolayı burada bir puana hayır demeyeceğini düşündüğüm için orada aynı bu hafta sonu derbideki görüntü de olabilir Fener Beşiktaş derbisindeki bu maç çok 0-0'a sıkışıp bir anda herkesi terse de götürebilir. O yüzden bana biraz üst tercihleri riskli geldiği için orada Ajax Napoli'de açıkçası tercih etmedim kuponuma. Bu yüzden de biraz alternatifte ne bulabilirim dedim. Şöyle bir bülteni incelediğimde Marsilya Lisbon maçı çok da ilgimi çekti diyebilirim. Şimdi bu grupta önce gruptan şöyle bilgiler vereyim birkaç tane ki neden bu tercihe gittiğimi anlamış olabilirsiniz diye. Şimdi grupta Lisbon, Tottenham, Frankfurt, Marsilya gibi 4 tane birbirine güç olarak yakın takımlar var. Tabii ki Tottenham burada bir parça daha önde gibi görünüyor ama çok dengeli bir grup ve Lisbon burada 2'de 2 yaptı. 6 puanı var. Tottenham'la Frankfurt 3'er puanda, Marsilya'nın ise puanı yok. Lisbon buraya gerçekten de önemli bir avantajla geliyor Fransa'ya deplasmana. Önce Frankfurt'u deplasmanda 3-0, sonra iç sahada Tottenham 2-0 yendi. Marsilya'da Tottenham ve Frankfurt'a yenildi. Şimdi özellikle grubun stratejisi açısından Lisbon için bu maçın önemli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Lisbon'un burada alacağı 1 puan bile 7 puan yapar ki arkasından da gene Marsilya ile kendi evinde oynayacak. Özellikle bu maçta alacağı 1 puan Marsilya'yı 1 puanla tutması Marsilya'nın da şansını da azaltacağı için biraz da motiv olarak yıpranmış bir Marsilya'yı kendi evinde ağırlayabilir ve orada 3 puan hedef yapabilir diye düşünüyorum ki olası 3 puanla 10 puana ulaştırır Lisbon'u ve gruptan çıkmayı da zaten cebine koyar. Dolayısıyla Lisbon'un burada dengeli bir oyun oynayıp öncelikle beraberliği düşünmesini bekliyorum. Tabii ki Marsilya'nın da burada kazanması lazım ama olası bir mağlubiyette de buraya havlu atarlar. Lisbon'da çok etkili bir kontra atak takımı. Dolayısıyla Marsilya'nın biraz daha dikkatli oynamasını bekliyorum. Bir gol bulabilirlerse, öne geçebilirlerse onun üstüne yatmalarını tabiri caizse biraz bekliyorum. Eğer burada bir Marsilya risk alacaksa bu maçın ikinci yarısında risk alır diye düşünüyorum. Gene takımların oynadıkları ilk iki maça baktığımızda Lisbon'un iki maçta da ilk yarılarında gol çıkmadığını ve ikinci yarılarda galibiyete uzandığını görüyoruz. Marsilya'nın da yine İngiltere'deki Tottenham maçının ilk yarının golsüz bittiğini ve Frankfurt'a karşı ilk yarıdan yediği bir golle kaybettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu kadar verileri de göz önünde bulundurduğumuzda benim için bu maçın en doğal, en tercihi ilk yarı 1.5 alt olarak gördüm ben bu maçı. İlk yarıdan 2 gol gelmeyeceğini düşünüyorum. Lisbon'un da Marsilya'nın da riskleri ikinci yarıda alabileceğini, öncelikli olarak ilk yarıdaki hedeflerinin bence geriye düşmemek olduğunu düşünüyorum. Zaten bu maçın da berabere 0-0'da ne kadar uzun süre kalırsa Lisbon'un lehine gelişeceğini düşünüyorum. Maçın gidişatının ki Marsilya'da 60-65'ten sonra riskler almaya başlamak zorunda kalacaktır. Lisbon'da eğer ki rakibini avlayabilirse bence o son yarım saatlik dilimde avlayacaktır.
İlk yarıda çok yüksek bir skor, çok yüksek riskli bir oyun olacağını tahmin etmiyorum. İlk yarı 1.5 altı gittim burada da. Bunun da İddaa oranı 1.27. Bu maçla beraber Bayern Münih'in ilk yarı 1.5 üstünü alıp kombinlediğinizde 1.91'lik güzel de bir oran yapıyor. Bu şekilde günün kuponu. Şimdi de beraber benim de kendi oynadığım siteden şöyle güzel bir şekilde kuponumuzu yapıp değerlendirmeye alalım arkadaşlar. Tabii ki çarşamba günü de yine videomuzda dediğim gibi kuponumuzu paylaşacağız. Dileyenler böyle çarşambadan, salıdan bir maç, çarşambadan bir maç şeklinde de bir değerlendirmeye gidebilirler. Kendi rolling kuponlarını da yapabilirler. Diyelim önce Bayern Münih Victoria Pilsen iki maçta 19.45'te şöyle güzel keyifli bir 19.45 kuponumuz gelirse 21.45'te de keyifli bir maçları takip edersiniz diye düşünüyorum. İnşallah şans yanımızda olur. 1.68'lik bir oranı var. Burada Bayern Münih'in 2 gol atarını, ilk yarıdan 2 gol atarına bakalım. 1.87. Az bir fark var. Çok da öyle risklemeye gerek yok. Dediğim gibi futboldur. Belki Pilsen'de bir tane atar. Bayern Münih'i öyle aldık. Riske gittik ilk yarı 1.5 üstüne. Bayern Münih'e güveneceğiz ilk yarıdan. Lisbon maçında da tam tersini ilk yarı 1.5 altını aldık. 1.38 İddaada da 1.27. Bu maçın üst oranları zaten biraz daha düşer bence. Yükselir bence. Çünkü büyük ihtimalle 2.5 alt bitecek bu maçta. Burada gene ben ufak bir misli değerlendirmeyi alayım. Gene WhatsApp grubumuzda kuponlarda yapıyoruz. Orada da değerlendirmeler yapıyorum. Burada bu şekilde siz de şu an ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bayern Münih maçının ilk yarı 1.5 üstü. Marsilya maçında da tam tersi ilk yarı 1.5 alt tercihlerine gittik. 2.31 Avrupa oranı, 1.91 İddaa oranı. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. İnşallah Şampiyonlar Ligi'ne güzel başlarız. Çarşamba günü de ikinci videomuzda da inşallah cilasını yapıp üst üste iki kuponla sizlere de kazandırmış oluruz. Bizi izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Videonun başında söylediğim gibi özellikle son videomuzda bize destek olan arkadaşlarımıza teşekkürler. Videomuzu beğendikleri için, videomuza yorum yaptıkları için çok çok teşekkür ediyorum kendilerine. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çarşamba videosuyla tekrar buluşacağız, bir araya geleceğiz. O ana kadar kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.